Draft patlatalım. İki tane fişim var bak. Evet, vakit draft vaktidir efendim. Taktik ne oynuyoruz? Ne oynuyoruz? Abi beş dört bir oynuyoruz. Bu sene beşliler serbest ve şu anda Rivals'ta kim geliyorsa karşıma beşli oynuyor gerçekten. İnanılmaz güçlü bir taktik. Bak izle şimdi. Bak izle şimdi hoca. Oo, kimi alacağız buradan? Abi Joe Cole sanki ya burası. Ne dediniz? Griezmann da güzel olurdu da Joe Cole denemedik hiç. Joe Cole'la oynayalım net. Santrfor. Bir kere Mbappe ile oynasam nasıl olur? O speed boost'unun tadına bir baksak Mbappe'nin. Nasıl olur abi? Mecbur Sörloth. Sol orta saha. Iiii, siz kimsiniz abi? Gel Riquelme. İsmine saygıdan aldım. Orta sahalar. Orta sahalar. Mecbur Zielinski feci kimyasız bir kadro gidiyor şu anda. Bayağı kimyasız. Diğer orta sahamız kim? Yani Goretzka gibi burası da. Vallahi her ligden var ha. La Liga, Serie A, Premier. beş büyük lig. Gelelim stoperlere. üç tane stoper. Speed boost nerf yemesi gerekiyor mu? Tabii ki gerekiyor abi. Geçen ondan bahsettim. Hani pro maçlar var ya, sadece speed boost üzerine kurulacak. İzleyin. Çok keyifsiz bir görüntü olacak yani. Pıt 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 bir sağla, sağdan birisi uçacak. Bir soldan birisi uçacak. Zart zurt. Buradan da Akanji'yi aldık. Hop buradan Upamecano çok iyi karttır. Gerçekten adam yiyor. Beklerimiz kimmiş bakalım. Mecbur Makado. Lig bir eksikti. Lig bir de geldi. Hayırlı olsun. Sağ bek kim? Rezalet. Rezalet. Gel Portekiz Ligi de eksik gel. Veya şunu alayım da kimya versin. Odriozola. Yedekten birilerini çekeceğiz ona eminim. Kalemiz kime emanet? David Soria diyoruz. Yedek kalemiz. O yedek değil direkt ana kadroya girer. Areola'yı Areola'yı çok beğenmiştim. Gel hocam. Premier Lig aslında oyuncu tavsiyesini Areola'yı niye vermedim ben ya? Vermem gerekiyordu. Çok iyi kaleci. Fiyat performans tam. doksan altı rating geldi. Aynen kardeşim. Sacha Boey. Kusto'yu da alabilirim gerçi. Kusto çok daha iyi kart. Gel hocam. Hocam gel.
Kimi alacağız buradan? Bu abla yüksekmiş, bunu alalım bari. Girmeyecek kadroya ama. Mecbur. Buradan da muhtar. YouTube tayfa. Beni bir yerlerden görüyorsunuz şu anda biliyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Seviliyorsunuz. Seviliyorsunuz, buradasınız. Devam. Hay YouTube. Aha. Aha. Neymar baba. Solda kim var? Hemen değişiriz abi orayı. Gel. Babadır gel. Bayağı bir kimya gitti ama olsun. Of, Musiala da geldi. Ne diyorsun ya? Zielinski yerine koydum ki seni o zaman. Artı altı kimya. Oy. Devam. Vallahi yedekten topladık, görüyor musun? Sağ kanat ihtiyacım yok. Şu Varan'ı şuraya atsam kimya verir mi? Vermiyor. Devam. Calafiori gelsin buradan. Son piklere doğru gidiyoruz. Dembele ama Joe Cole var orada. Hmm. Inaki'yi aldım, Santfor'a attım ya. Gel hoca. Mecbur. Oo, ne oluyor lan? Hansen falan da geldi. Abi Joe Cole. Joe Cole'u saldık mı bir anda, Hansen'e geçtik mi ya? Gerçi Hansen'le oynadık. Joe Cole'la oynamadık abi. Yani. Yani. Hocamız kim? Thiago Motta. Kimse kimya vermiyor mu? Şu La Liga verir ya. Bu da vermiyor. Gerrard Hoca da vermiyor. Gel hocam. Benim burada hazırdaki taktiklerim yok mudur ya? Keşke buraya getirseler onu. Şimdi kontra yapacağız. Defansif yaklaşım dengeli kalsın. Ya Messi'ye öncü forvet vereceğim. Hocam ee, iki yönlüyü aslında Musiala'ya vermek istiyorum. Sen tutucu ol. Musiala'da plus var mı? Yok. İki yönlü ol sen hocam. Neymar. Şimdi biz kimi çıkartalım? Sağ beki mi çıkart? Sol beki çıkartalım biz. Neymar iç forvet. Kanat. Aynen kanat oyuncususun sen. Sen bek kal, savun hocam. Bunların hepsine defans oyuncusu vereceğiz de. Plus'ı var mıymış? Top kesici olabilirsin. Plus varsa kullanalım bunu. Toplu oynayan defans. Sen de.
Hocam ofansif kanat beki olmanı istiyorum senin. Dengeli kal. Şöyle bir topsuz bakayım. Ha, Reynaldo, Reynaldo çıktı. Neymar içe geçti biraz. Kol kanatta kaldı. Musiala iki yönlü. He. Musiala ile Goretzka'nın yerini değişeceğiz. Bak şimdi. Hatta derin oyun kurucu vereyim sana. Goretzka'yı bu tarafa geçireceğiz gibi düşünün. Bunu iki yönlü vereceğiz. Hah. Goretzka git gel yapacak. Yani Musiala, Neymar iç forvet dedik. Kol kanat oyuncusu. Tamam, beraberler. Aynen istediğim bu. Tek kişi değil mi? Aynen. Gomez, Van de Ven, Maicon, Dean. Oo, Inform Vini. Vay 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 vay. Eyvallah Heri. Neyse ki Musiala'm var ya. Allah, keskin şut açık. Orta açtık. Sıkıntı yok. Tamamen ortaydı bu. Zünk. Aynen öyle. Bak keskin şut. Unuttum bir an. Keskin şut niye açık arkadaşlar? Onu da söyleyeyim tekrar. Turnuvalarda keskin şut zorunluymuş e-spor modunda. O yüzden buna alışmamız lazım. O yüzden açık oynuyorum. Müthiş bir ortaydı ama tam Quaresma ortası değil mi? Zünk. Zünk. Temiz. Keskin şut nedir? Şutun daha sert gitmesini sağlıyor ama manuel yön veriyorsun. Ayarlarda var ya şut desteği. Daha zor yani ama turnuvada istendiği için alışmak lazım. Speed Boost'a nerf gelir mi? Abi iyi isterse gelir. Buna ben yorum yapamam. Gelmesi lazım ama. Tarihin en güçlü speed boost'u ya şu anda bu oyunda. Daha güçlüsü gelmedi. Şuna bak. Uçuyor oyuncular. Diaz iyi kart aslında Türko ya. Alışsan. Ginola, Okocha, Abedi Pele. Allah Allah. Süper Lig ne zaman bilmiyorum. O pas neymiş ya? Bravo Areola. Areola var ya makine. Net söylüyorum. Premier Lig'de başka kaleci bakmayın.
O kadar ağır ki pozisyon bulduğum an şut çekmem lazım. Dönemiyorum asla. Aa, gir lan. Gitti adama geri. Harika. Halihazırda ödediğim kaç internet aboneliği var? Spotify var, YouTube var. Başka yok ya. Ha, Amazon var. Doğru. Netflix izlemiyorum. Dizi izlemiyorum yani. Discord var. Doğru. Güzel bak, bir anda açıldık. Adam kaleci o kadar çok oynatıyor ki yakına vurmaya başladım, açtık adamı bir anda.
Nice.
Öf, yeşile bak be. Keskin yeşil. Bu it geldi. Yenilmeden altı sonra çöküş. Ben de ikiye kadar yenilmedim. ikide yenildim. Bir başladı beşliler. Deli top çevirenler. Beş defans oynamıyordun, şimdi niye oynuyorsun? Yasağı kalktı çünkü artık. Artık yasak değil. Global arenada. Bora Sönmez Türk gelmiş. Tek. Messi. Messi hala iyi ha. Gücü düşmüş ama. Kırmızı vurduk ya. Keskin şut farkı attı ama bak. Ters Zugovele selam sevenler bir selam çaksın şöyle komple. Bir selamlaşalım şöyle, el sıkışalım abi. Sırayla. Keskin şut.
Of. Zugovele'ye baksana abi. Keskin şutta bir ayrı süzülüyor. Bora eline sağlık dost. Yine mi Türk geldi? Hazard, Forlan, Rodrigo, Werner. İleri attı iyi baya. Oynatmadı. Ha, ulan dümenden atıyorduk ha. Kalma önünde artık, kalma. Ben de oynamak istiyorum. Sevgili oyun, bu ne? Yakına vuracağım ya. O direğin içine sekmedi mi lan o? Bir değişik döndü. Şok oldum. Tekte lönk diye alıyorlar. Yani ne alsam sekiyor baksana. Ben ne alsam sekiyor. Allah billah. Heh. Heh, Messi bu.
Bir şey dememe gerek yok herhalde. İzlerken ruhun daraldı değil mi? Beni düşünsene oynarken şu an. Şuraya bak bak bak. Oh. Maç bitti. Böyleymiş abi sonumuz, yapacak bir şey yok. Alalım bakalım ödülleri. Buymuş abi mevzu, yapacak bir şey yok yani. Altın oyuncu artı prim altın oyuncu. Cacık. Beko. Premium altın oyuncu. Walkout olsa şaşarız be. Kim bu Arjantinli bek? Molina mı? Foyt. Cacık. Kendine iyi bak YouTube.